Arkadaşlar, <clears throat> ben bugün e, e, bir iki x star hediye günü geldi. Onun için biraz bütün maçları yaptım. Bütün maçları yaptığım için e, şimdi e, bütün star hediyelerini açacağım. Şimdi e, neden tek açıyorum dedim. Beraber açalım. Gelin arkadaşlar şimdi. Star hediyelerini açalım. Toplam altı tane var. Şimdi açalım hepsini. Bu birinci star hediyesi. Şöyle görüyorsunuz. Açıyorum o zaman. İlk star hediyesinden Ender yazdı. İlki Ender. İkincisinden o ilkinden Süper Ender. İkincisinden Süper Ender destansı. Destansı geldi. İkincisiydi bu arkadaşlar. Şimdi üçüncüsü gelecek. Üçüncüsünü açıyorum. Ender, Süper Ender, Süper Ender. Üçüncüsünü de açtım. Şimdi son üç tane kaldı arkadaşlar. İlki şöyle açalım. Ee, böyleymiş. Tamam. Son iki tane kaldı. Sonuncusunu da açtım. Hayır, sonuncusu. Şimdi sonuncusu geldi. Bu sonuncusu. Sonuncusundan da Süper Ender yazdı. Ee, hiç güzel bir şey çıkmadı. Ah dur bir dakika. Bir tane şey alabiliyormuşum. Bir de bu hesapta arkadaşlar seksen üç tane elması var. Benim e, Cilop arkadaşım da bayağı bir elması var. Onunla birlikte e, şey açmayı düşünüyoruz. Adı neydi? Brawl Pass açmayı düşünüyoruz. Bu aa, bayağı bir şey. Açalım şöyle. Şöyle açayım hepsini. seksen üç tane var. Brawl, bu Brawl Pass'i almayacağım. Bir sonraki Brawl Pass'i alacağım. Videosunu da çekeceğim zaten. İlk Brawl Pass'im olacak. Şimdi kromatikler. Hangisini istiyorsanız arkadaşlar. Bence siz ım, Bel istiyorsunuz böyle size.
Now, come on, let me show you how it's done.
Bel, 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 bel. Aa, dur bir dakika.
Now, come on, let me show you how it's done.
Bir tane daha mı açabiliyorum yoksa? on gerekli, on. Belin şeyi geldi. Şey şuraya. Gelmiş, ne olmuş? Dükkana bakalım. Dükkanda da bir şey gelmiş. Sonra ondan da bakalım. Videoyu kapatacağım. Arkadaşlar, benim çok hesabım var. Böyle daha çok videolar istiyorsanız çekebilirim sizin için. Ama sizin için istiyorsanız sizin için çekebilirim böyle videolar. Bu neymiş ya? Aa, ücretsiz star hediyesi gelmiş. Neyse, onu açmama gerek yok.
Oo. Güzel şeyler var ha. Neyse almayacağım. Oo. yüz kırk altı. Güzel. Çok güzelmiş ama maalesef arkadaşlar alamıyorum. Al, alabiliyorum aslında ama almayacağım. Brawl Pass almak istiyorum. Zaten. Neyse videoyu burada kapatalım. İnşallah bu hesabımızda da Brawl Pass alırız. Neyse videoyu kapatayım. Çok boş yaptım. Görüşürüz arkadaşlar.